Uzun bir aradan sonra merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. Biliyorsunuz ki sakatlık geçirdim, o yüzden sahalara ara vermiştim. Şimdi sizlere vakti zamanında kesimini yapıp ama modeli gösteremediğim, yanlışlıkla sildiğim modeli göstereceğim. Kızlar, bir karış kumaşımı kestim. Alt zeminimi video kısa olsun diye hazırladım. Şimdi de o modelin bir alt zeminini hazırlayacağım. Şimdi sarma modeli yapacağız. Düz de kullanabilirsiniz ama ben sarma modeli tercih ediyorum. Video yine kısa olması için hızlı hızlı yapacağım. Ama sarma modeli hakkında da bilgi vereyim. Bir karışı kestim. İkiye katlı bir şekilde sündürme işlemi yaptım. Bakın buraya geldim. Büzgülerimi ayarlıyorum. Aynadan bakıyorum. Bunu dik gelin. Mesela sarma modelinde püf nokta bunu dik gelmeniz. Bunu şuradan yapıyorsunuz, öne kayma yapıyor. O yüzden şu şekilde arkadan yerleştirirseniz öne kayma olmaz. İğnelerinizi de bonenize kadar yittirmeye çalışın. Bunu da kesmeyle uğraşmayacağım. Hemen alt kısmını. Şu kısımlara da birer tane atın ki düşme olmasın.
Kulağım acıdı. Kulağım acıyor şu an.
Şey mi var? Küpe mi var?
Evet. Şu.
<laughs> Mankenimizin kulağı acıdı. Çünkü küpesi var. Küpenin arkası batma yapıyor.
Tamam.
Şu alt kısımdan da yukarı kayma yapmasında iğne atabilirsiniz. O bir karış değil. Bakın şu şekilde şöyle sündürün. Aynadan kontrolünüzü yapın ve yerleştirin.
Şimdi bir alttaki parçamı aldım, buradan şu kısmına yerleştirdim ya. Şimdi tekrar oraya yerleştirirsem kafa o tarafa doğru uzar. Ya orası daha böyle kabarık durur. Bu yüzden bu parçamı alıyorum. Eşitlik olsun diye bunu buraya yerleştiriyorum. Mesela bu da bir püf nokta. Hani bu geniş topuz isteyen gelinlerimiz oluyor ya. Mesela onlar için bu şekilde çalışabilirsiniz. Neden oraya gidiyorsun? Arka kapamayı modelimden sonra yapacağım. Ön kısmına çalıştıktan sonra. Ay. O çok zor görünen modelin şimdi size göstereceğim. O kadar basit ki. Bakın buraya geldim. Birazcık bol bırakıyorum. Kesmeyi göstermiştim. Ama tekrar sizlere göstermek istiyorum. Şimdi kumaş size geldi. Kumaşı kesinlikle açmayın. Yani bunu uzun bir şekilde düşünün. Benim elim çok küçük. O yüzden bir karış yeterli olmuyor. Ama genel ideal ellerde kocaman bir karış yeterli oluyor. Yani ortalama 10-12 santim civarı. Şimdi bu arada drapelerin boyutları ve kesimi de bu şekilde. Yani genel modellerde. Bu şekilde ayırdım. İkiye katladım.
Ve ortadan kesiyorum. Ben gelinlerimi öncesinden provaya alırım. Mesela gelinlerimi provaya aldığım için öncesinde tülleri hazırlanmış olur. Diyelim ki provaya gelmedi. Ben gelinimin makyajını yaparken kızlar hemen gelinimin tüllerini bu şekilde keserler. Ve ben gelirim hemen başına tık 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 yarım saat içerisinde hazırlarım. Şimdi böyle parçalarımı ayarladım. Şu arka kısmını yapmadım çünkü hem video çok uzun olmasın hem de ben bu şekilde çalışıyorum. Şimdi Senoş'um dönelim. Şu ön kısmından, burnun önünden payımı aldım. Boncuklu var mı kuzum? Şöyle bir aksesuarımız vardı. Bunun boncuklarını çıkardık. Ve bakın şuradan geçirdik. Bir tık bana döner misin? Uç kısmından böyle ittirdiniz. Şöyle ya. Burayı ya da tutma. Şöyle arkaya kıvırdınız. Yok hayatım, şimdiden olmaz. Sadece ön kısımdan boncuklu. Benim kolluğa ihtiyacım var. Tekrar şöyle aldınız ve kıvırdınız. Aynadan kontrolünüzü yapın. Evet. Bu arada aynı tekniği bu parçayı bir tık daha ortadan kesersiniz. Mesela şu yan kısımlardan çalışırsınız. Teknik bu şekilde kızlar. Mesela ben düz çalışacağım için bir karışı ikiye katladım. Ortadan kestim. Tekrar ikiye katladım, gösterdim. Bu ortadan çalıştığım model. O ikiye kestiğiniz katı tekrar bir daha kesersiniz. Bir yandan çalışırsınız. Şimdi iki model var. Şunu aldım. Birazcık sündürdüm. Tatlım şuraya basabilir misin?
Ense kısmından arkayı neden kapatmadım? Çünkü bu iğneleri kamufle etmek için. Neden sündürdüm? Şurada bırakmamak için. Bırakabilirsin kuzum. Kalbim çok hızlı atıyor. Çok heyecanlandım. Kaç dakika oldu Nagihan'cığım?
9.
Ama çok iyi. Bakın buralardan da iğne atıyorum ki öne kayma yapmasın. Tekrar parçamı aldım. Geldim. Ölçtüm. Boncuklu verebilir misin?
Hemen.
Ay çıktı. Şu da var ya hazır.
Hı, tamam.
Sen de mi heyecanlandın?
Hem de çok.
Ben de. Seninle ilk videomuz mu?
Evet.
Bakayım ortadan oldu mu? Evet. Şimdi bir de yandan gösterelim. Böyle. Bu şekilde. Şöyle katladınız. Şöyle de bir ütü yapın. Sena videomuz tutuyormuş.
Tutar.
Milyonlara izleniyormuş.
Ben inanıyorum.
Ay ne kadar yakıştı ama bu. Hı. Şimdi tekrar bir parça aldım. Birazcık sündürüyorum. Hem de daha ince oluyor bu yana koyduğumuz parça. Ve şu arkada bıraktığımız için kamufle etmemiz de kolay oluyor. Ben tek iğneyle bırakıyorum ama sizler tek iğneyle bence bırakmayın. Şuralara da atın. Tekrar bir parça aldım. Bunu istersen dön kuzum. Bakın düz yittiriyorum. Nagi ben aynadan görmüyorum. Düzenli mi?
Evet.
Detay görünüyor mu? Tamam. <laughs> Sen de mi heyecanlandın kız, bize ne oluyor? Bir bakayım hayatım. Evet.
Öksür öksür onlar bizden. Benim doğal hallerime alışıklar onlar. Şimdi parçam yetmedi. Tekrar ikiye katladım. Ortadan kestim. Sündürüyorum. Ve yerleştirdim. Kızlar şu düzenlere çok dikkat edin. Yani ince ayrıntılar sizi zirveye çıkartır. Çekimlerinizde falan o kısımlar böyle biri dar, biri geniş olduğu zaman hoş bir görüntü olmuyor. Bu da yeterli. Tabii benim şu an düzenli olmayabilir. Hem hani görmeden yapmaya çalışıyorum. Hem de hızlı çalışmaya gayret ediyorum. Başını bir yer misin? Bakın parçamız böyle ya. Şuradan şöyle yapıp kıvırıyorsunuz. Yorumlarınızı okuyorum bu arada. Beni mutlu ediyor yorumlarınız. Hepinize teşekkür ederim. Bir dön hayatım. Evet. Bu yeterli mesela. Şimdi de arka kapatma yapıyoruz. Şunu da koyayım. Tekrar biraz söndürüyorum. Bakın kayma yapıyor mesela. Ama şöyle şöyle iğne atarsanız öne kayma olmaz. Hatta spreyden destek de alabilirsiniz. Arka kapatmaya geldim. Şu kısmını bıraktım. Aa, bu arada bir püf nokta daha vereyim. Bakın bonesi siyah getirmiş. Ve bu iç gösteriyor değil mi? Hemen küçük bir parça alın. Şu iç kısmına yerleştirin.
Buraya da geldim. Şurayı hafif bollaştırdım. Aynı şekilde orayı da tek iğneyle bence bırakmayın. Çünkü sağlamlık da çok önemli kızlar türbanla. Koca ellerimden görünüyor mu? Mesela bunu şu yan kısmına da yapabilirim. Hatta o yan kısmına yapayım. Bakın türbanda evet teknikler var. İşte ölçüler var ya da teknikler var ama kendiniz de bir şeyler katın. Ve ben her türban yaptığımda gerçekten farklı farklı yöntemler keşfediyorum. Sizler de kendiniz ne katabilirsiniz? Bunlara yönelin. Mesela bunu oradan değil, oradan da alabilirdim. Bunlara çok takılmayın. Ölçülere işte o oradan yaptı, aa ben de oradan yapacağım vesaire demeyin. Bu neymiş o? Kısaymış. Onların hepsi öyle. Benim zaten ne zaman kumaşım yetti ki bu <laughs> YouTube'a video çekeceğim zaman kumaşlarım bitiyor. Olsun. Hemen bu kısa kumaşı aldım. Tekrar ikiye katladım. Hafif bollaştırıyorum. Bir de bakın burayı birazcık büzdürüyorum. Öyle yerleştiriyorum. Böyle yaparsanız mesela buradan iğne atacaksınız, buradan, buradan, buradan mesela. Ama bunu şöyle büzdürürseniz şu şekilde daha hızlı iki iğneyle kapatabilirsiniz. Ben şimdi bir tane atıyorum. Burayı bir deneyeceğim yeterli olacak mı diye. Evet. Tam yeterli olmadı ama şu an idare eder.
Mesela müşterim olsaydı gider yeniden kumaş alırdım ama yine de göndermezdim mesela. Yani aman demezdim. Aynadan dikkat et kuzum kendine. Ay ben çok şey oldum. Sıcak. <laughs> Sen de mi?
Yo, ben iyiyim. Ben kendim.
Bakın şuradan tekrar. Burayı yapma sebebim de şu kısmı kapatmayı da göstermek istiyorum. Kaç dakika oldu Nagiş'im?
19.
Bakın şu yanı da buradan şöyle geldiniz. Bu kumaşınızı, bu arada benim kumaşım <laughs> az geldi. Normalde bir tur daha dolanıyorsun. Bunu altta bırakıp iğnelemeyin. Bu benim fikrim. Kişi salona gidiyor, yana dönüyor, aşağı bakıyor. Ama burada kötü bir görüntü oluşuyor. O yüzden şu kısmına şöyle içine ittirin. Olsun. Şu iğneyi alın. Şuradan geldiniz. Şuradan mıhlama sistemi. Ben sprey de kullanıyorum bu arada. Genelde. Tatam. Evet. Bu modeli. İğnemiz var mı?
Evet.
Bu modeli süslemek sizin elinizde. Mesela bunu biz yedik de tabii. Ay gitti.
Taşlı mı vereyim?
Evet. Yok.
Ha, normal.
Pardon. Normal. Bu arada aksesuarları nasıl takıyorum? Hemen onu da göstereyim. Şuradan aldınız. Şuradan hop geçirdiniz. Bu da mıhlama sistemi. <laughs> Tekrar aldım. Geriye ittirdim. Ya biz de niye ortasından söktüysek boncukları? İnsan kenarından söker, biz en ortasından sökmüşüz.
Şöyle bir tane daha var aksesuarımız.
Çık. Şu boncuklar nerede?
Orada.
Bu boncukları
İnşallah
Süslemek sizin elinizde. Ya da şöyle ortasına. Beynine mi batırdım?
Biraz.
Pardon.
Başka kalmadı.
İşte tam bu sefer başardım. Bir videoyu sonuna kadar kapı çalmadan, biri gelmeden, kumaş çok yetersiz olmadan yapabildik.
Evet, çok güzel oldu. Ben çok beğendim.
Yani kına gecelerinde tercih edebilirsiniz. Dediğim gibi bunu şöyle katlayıp, gerçi o videodan da çekeriz ya. Şu yan kısımlarından şöyle küçük küçük. Yok, bu modelin üzerine değil de Instagram'da çok denk geliyorum. Böyle küçük küçük ilerliyorlar. Hani teknik görün diye gösterdim bunu. Yoksa hem burada öyle <laughs> hem orada öyle. Yani bence olmaz benim fikrim. Aynı şekilde sadece bu arada bak onun için çok sık yapmışım. Böyle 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 ilerleyebilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın.
Görüşürüz.
Allah'a emanet olun. Kamera arkası. Teşekkür ederim.
Rica ederim.
<laughs> Arkadaşlar, videolarımı başka insanlara önerebilirsiniz. Sosyal medyalarınızda paylaşabilirsiniz. Benden yana hiç sıkıntı yok. Bazıları soruyor. Helal hoş olsun. Zaten hani açık bir şekilde paylaşıyorum. Ve hani daha çok kişiye ulaşması ben de mutlu olurum yani.
Çok güzel oldu.
O şekilde. Kendinize iyi bakın.